Değerli dostlar, biz de neden toplandık, Yörük kim, gayesi kim, bu dernekleri neden kurduk? Kısaca bunları anlatacağım. Gün görmüş Yörük dedelerin, aş elek görmüş Yörük nenelerin evlatları. Yalnız Allah'a, Peygamberimize, Kur'an'ımıza itaat eden, özüne, sözüne sadık, devletimizi, milletimizi, doğamızı, hayvanımızı, mirasımızı, değerlerimizi seven, hizmet eden Yörük kardeşlerim. Türk milletinin temeli, atası Oğuz Kağan bize şöyle sesleniyor. O kadar büyüyelim ki gök kubbe çadırımız, güneş meşalemiz olsun diyor. Türk büyüğü Bilge Kağan, üstte mavi gök çökmedikçe, o kadar altta yağız yer yarılmadıkça senin ilin ve töreni kim bozabilir diyor. Ata öğüdünü tutacağız, çok çalışacağız, üreteceğiz, birliğimizi, dirliğimizi bozmayacağız. Bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine diyen Nazım Hikmet de bizim, kökünü beğenmeyen dal, dalını beğenmeyen meyve, olgunlaşmadan çürür diyen Necip Fazıl Kısakürek de bizim. Sen ben yokuz, biz varız diyen Ziya Gökalp da bizim. Zeybek bizim, horon bizim, halay bizim. Semah bizim, birlik bizim, dirlik bizim. Yer bizim, gök bizim, gelecek bizim. Ben ümmetimin çokluğuyla övünürüm diyen Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den, insanı yaşat ki devlet yaşasın diyen Osmanlı'nın temel harcını koyan Edebali'den, yurtta sulh, cihanda sulh diyen Türk milletinin kurtarıcısı ve kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten, tarihteki din ve devlet büyüklerimizden, bilgelerimizden, aklı erenlerimizden, hizmet edenlerimizden çok nasihatler aldık. Onları ışık rehber edindik. Artık yiğitliğimizi, cesaretimizi, gücümüzü, bilgimizi kullanıp akıllı Türk olmaya çalışacağız. Topraktan geldik, toprağa gideceğiz. Bu toprakları kazanan, koruyan, şehit düşen, can veren, kan veren, emek veren atalarımız topraktadır. Onların eti, kemiği, kanı toprak olmuştur. Öyleyse toprak atamızdır. Kıymetlidir, değerini bilir, bir taşına zarar veremeyiz. 2200 yıl önce Türk Kağanı Metehan, toprak bir milletin köküdür. Kimseye veremeyiz demiştir.
Türk tarihine her zaman toprağa saygı vardır. Saadet yarımız kara toprakta olan her şeyi korumak boynumuza borçtur. Bizleri, sizleri yani Yörükleri hep tarlada çiftçi, dağda çoban, fabrikada işçi, askerde er görmek isteyenler var. Çocuklarımızı okutacağız, onlara denizde kaptan, havada pilot, fabrikada mühendis, hastanede doktor olacaklar. Ülkemizin ticaretinde, bürokrasisinde, siyasetinde olacağız. Milletimizin kalkınmasında daha etkili olacağız. Aşımızı, ekmeğimizi çalışarak kazanmak istiyoruz. Bizler dilimizi, dinimizi, giyimimizi, kuşamımızı, türkümüzü, dayanışmayı, yardımlaşmayı, her aman halalı, hayrat sanatı bileceğiz. İnsan haklarına saygılı, demokrat, kültürümüzle barışık olarak yaşayacağız. Bunları kırmadan, dökmeden, ayırmadan, kayırmadan yapacağız. Sevdamız, bağımsız ve güçlü devlet, özgür ve mutlu millettir. Güneş batarken ay doğsun, ay batarken güneş doğsun. Üzerimizden aydınlık ve hürriyet sevdası eksik olmasın. Sağ olun, var olun.